Ne oldu?
Kim anlıyor?
Bunun dilinden anlıyor ya, polislerden yok mu? Olay oldu.
Alandayız ve gece saat 3'e kadar arama kurtarma ekipleri de sağ olsun hem jandarma hem emniyet olsun hem AFAD olsun hem gönüllü kurtarma ekibi olsun, itfaiyemiz olsun. Bulunmuş olduğumuz mevkide yaklaşık 1 kilometrelik mesafede bir çalışma yapılıyor. Tabii şu anda net bir bilgi verebileceğim bir konumda yok. Ama ben arama kurtarma ekibine de ve arkadaşlara da emniyete, jandarmaya, itfaiye, AFAD ekibine gönülden sizlere de teşekkür ediyoruz. Tabii iki tane genç kardeşimiz ama burada olup olmadığında net olarak bir şey diyemiyoruz. Sinyalin ilk alındığı yer ve son kapatıldığı yer burası. Ama bu coğrafyada aramaya devam edeceğiz. Ben bütün ekip arkadaşlara teşekkür ediyorum. Sabırla bekliyoruz inşallah. Hayırlısıyla bir haber alırız diye düşünüyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, bir yiyecek falan bulunmuş bu bölgede. Bu böyle bir bilginiz var mı? Doğru mu? Yani yiyecek yedikleri en son işte sigara izmariti vesaire.
Şöyle, burası, Tabii şöyle, bu bölge en çok akın edilerek gelinen bölge. Onlara ait olup olmadığını net bilmiyoruz. Tabii yiyecek, bisküvi tarzı, çikolata tarzı, sigara izmaritleri var ama buralarda olması mümkün olan bir şeyler. Bunları öngörerek bir şey söylememiz doğru olmaz. Basını da halkımızı da yanlış bilgilendirmek istemem bu konuda.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ne kadarlık bir alanda yapılacak başkanım?
Şöyle söyleyeyim, 1 kilometrelik bir alanda bir arama yapılacak. Şu ana kadar 500 metre arama alanı bitti. Bundan sonraki süreçte ağ da kuruldu. Burada olmasını ihtimal görerek ağ da açıldı. Eğer burada düştüler veyahut da burada başlarına bir hal geldiyse arkadaşlarımız arama kurtarma ekibi devam ediyor çalışmalara, görüyorsunuz ırmakta ama belki suyun su yüzüne vurulmasıyla birlikte her ihtimale karşı değerlendirerek ağ da çekildi.